Ben Aslı. 28 yaşındayım, İzmir'de yaşıyorum. Burada hayat hem güzel hem yorucu. Denizi, güneşi seviyorum ama bu şehir insanı sürekli bir koşturmaca içinde bırakıyor. Yine de buranın enerjisi benim ruhuma iyi geliyor. 3 senedir Cenk'le birlikteyim. Cenk, nasıl desem, hayatımın düzenli bir parçası. Güvenli, sakin ve bir o kadar da ayakları yere sağlam basan bir adamdır. Üniversiteden beri hayatımda. Herkes onun için tam evlenecek adam der. Haksız da sayılmazlar. Birlikte yemek yaparız, film izleriz, bazen dışarı çıkarız. Hayatımız çok düzenli ve huzurlu. Ama bazen, ne bileyim, hep bir şeyler eksik gibi geliyor. Geçen ay yeni bir işe başladım. Küçük ama yoğun bir reklam ajansı. İş temposu başlarda zorladı. Ama yavaş yavaş alıştım. İşte o günlerde biriyle tanıştım. Defne. Defne benimle aynı departmanda çalışıyor. Daha ilk günden dikkatimi çekti. Uzun boylu, kıvırcık saçlı, yüzünde sürekli bir gülümseme var. O kadar enerjik ve pozitif ki, yanına gittiğinizde moraliniz yükseliyor. "Benim adım Defne, sen yenisin sanırım," dedi. İlk iş günümde yüzüme kocaman bir gülümsemeyle uzattığı elini sıktım. Daha o an bu kızla iyi anlaşırım, dedim içimden. Başlarda sadece iş arkadaşıydık. İşle ilgili bir şey olduğunda konuşuyorduk. Ama sonra molalarda kahve içmeye başladık. Onunla konuşmak çok rahatlatıcı. Sanki hiç tanımadığınız biri değil de, yıllardır bildiğiniz bir dostunuz gibi. İnanılmaz doğal, hiçbir şeyi saklamayan biri. Ne düşündüyse direkt söylüyor. Lafı dolandırmayı hiç sevmiyor. "Samimiyet candır," diyor hep. Bir gün öğle arasında dışarı çıktık. "Hadi gel, biraz dolaşalım," dedi. "Şu sahile inelim, kafamızı dağıtırız." Tam bir İzmirli yani, denizi görünce mutlu oluyor. Beraber yürüdük, sahilde oturup çay içtik. Konu konuyu açtı. Hayatından bahsetti. Çok farklı bir dünyası varmış. Annesiyle babası küçükken ayrılmış, o da küçük yaşta kendi ayaklarının üzerinde durmayı öğrenmiş. "Ne yaşadıysam beni güçlendirdi," dedi bir ara. O an gözlerindeki ışıltıya baktım. Gerçekten güçlü bir kadın. Biz böyle sohbet ettikçe ona daha da hayran olmaya başladım. Ama hayranlık derken yanlış anlamayın. Bu, Defne'nin enerjisine ve yaşam tarzına duyduğum bir hayranlık. Onunla konuşurken kendimi daha cesur, daha özgür hissediyorum. Ama işte bu hayranlık, bir süre sonra beni rahatsız etmeye başladı. Kendimi sorgulamama sebep oluyordu. Sanırım onun bu yaşam enerjisini kıskanıyordum. İmreniyordum yani. Benim hayatım onunkinin yanında çok sıradan kalıyordu. Yaşamayı unuttuğumu hissediyordum.
Zamanla Defne ve ben o kadar yakınlaştık ki, artık her gün konuşuyoruz. İşte ya da dışarıda fark etmez, her fırsatta birbirimize vakit ayırıyoruz. Cenk durumu fark etti mi bilmiyorum. Zaten ona Defne'den bahsediyorum. Yeni bir iş arkadaşım var. Çok eğlenceli biri, diyorum. Ama sanki o bile, bu arkadaşlığın sıradan bir arkadaşlık olmadığını hissetmiş gibi bazen duraksıyor. Defne ile arkadaşlığımız hızla ilerledi. Onunla vakit geçirmek, bana yeniden nefes almayı öğretti desem yeridir. Hayatımın ne kadar sıkıcı, ne kadar aynı düzende aktığını fark etmemi sağladı. Cenk'le haftalar, aylardır aynı şeyleri yapıyormuşuz. Aynı restoranlar, aynı filmler, aynı konuşmalar. Ama Defne, o beni hep başka bir şeylere sürüklüyordu. Bir gün ofiste moladayken yanıma gelip heyecanla, "Aslı, bu akşam bir plan yapıyoruz. Kaçış odasına gidiyoruz. Beni kırmazsın, değil mi?" dedi. İlk başta ne olduğunu bile anlamadım. Kaçış odası mı? Neymiş o? Dedim. Anlattı. Meğer bir grup insanla kapalı bir odada ipuçlarını çözerek dışarı çıkmaya çalışıyormuşsun. Hiç benlik değil, dedim hemen. Ama Defne, Defne işte. İkna kabiliyetiyle başa çıkmak mümkün değil. Tamam dedim sonunda. O gün iş çıkışı kaçış odasına gittik. İnanılmaz bir deneyimdi. Bütün o ipuçlarını çözmeye çalışırken o kadar çok güldük ki, karnımıza ağrılar girdi. Bir ara Defne yanlış bir ipucuna takılıp durdu. Kesin bu diye tutturdu. Beni de peşine sürükledi tabii. Çıkamadık o odadan ama hiç pişman olmadım. Hayatımda uzun zamandır bu kadar eğlenmemiştim. Sonra bu kaçış odası meselesi bir başlangıç oldu. Defne hep bir şeyler organize ediyordu. Hadi bu hafta sonu trekking yapalım, dedi mesela bir gün. Doğa yürüyüşü mü, dedim, şaşırarak. Normalde benim böyle şeylere hiç ilgim yoktur. Ama gittim. Sabah erkenden buluştuk, şehrin biraz dışındaki bir köye gittik. Ayaklarımızla toprağa basıp, doğanın içinde nefes alırken kendimi o kadar özgür hissettim ki. Bunu neden daha önce yapmadım, diye düşündüm kendi kendime. Defne gülerek, daha çok şey yapacağız, dedi. Bir hafta sonu, beni gece bisiklet turuna çıkardı. İzmir'in gece ışıkları altında sahilde bisiklet sürerken, rüzgar yüzüme vuruyordu. Öyle mutlu, öyle huzurluydum ki. O an fark ettim. Ben yaşamayı unutmuşum. Hep bir düzen, hep bir alışkanlık, hep aynı şeyler. Defne ile birlikte olunca her şey daha renkli, daha canlıydı. Bir gün hiç beklemediğim bir şey yaptı. Hadi gel dövme yaptıralım, dedi. Şok oldum. Ne dövmesi? Ben hiç yaptırmadım ki.
dedim. Ama o çoktan beni bir dövme stüdyosuna sürüklemişti bile. Küçük bir sembol seçtim. Hemen bileğime yaptılar. Acısı geçtiğinde aynaya baktım ve gülümsedim. Dövmem hayatımda ilk defa cesurca yaptığım bir şeydi ve Defne sayesinde olmuştu. Her gün yeni bir şey yapıyor. Hayatı başka bir şekilde deneyimliyordum. Defne bana hayatın aslında ne kadar güzel ve dolu dolu yaşanabilir olduğunu gösteriyordu. Sıradanlığın içinden çıkıp kendimi yeniden keşfediyordum. Ama hala her şey masumdu. Çünkü onunla yalnızca arkadaştık. Ama itiraf etmeliyim. Bu kadar kısa sürede Defne benim hayatımın en önemli parçası olmaya başlamıştı. Bu, beni hem mutlu ediyor hem de bir yerlerde korkutuyordu. Cenk'in bundan haberi yoktu. Belki de olmasına gerek yoktu. Çünkü her şey masumdu. Değil mi? Bir akşam Defne, "Hadi, bu gece bana gel," dedi. "Biraz kafa dağıtırız, film izleriz, dertleşiriz." Çok doğal bir teklifti. Zaten sık sık vakit geçiriyorduk. Ama bu sefer nedense içimde bir tereddüt hissettim. Buna rağmen kabul ettim. İçten içe o akşamın diğerlerinden farklı olacağını hissediyordum. Ama neyle karşılaşacağımı bilmiyordum. Defne'nin evine gittim. Küçük ama inanılmaz sevimli bir evdi. Her köşesinde onun enerjisi vardı. Duvarlarda çerçeveler, kitaplar, her yerden yayılan hafif bir lavanta kokusu. Mutfağa geçti. "Şarap mı çay mı, diye sordu. Şarap dedim. Çünkü o anın biraz daha hafif ve rahat olmasını istedim. Salona geçtik, yumuşacık bir kanepeye yayıldık. Netflix'te saçma bir romantik komedi açtı. Film başlamıştı ama ikimiz de filmi pek umursamıyorduk. Sohbete daldık. Geçmişimizden, korkularımızdan, hayallerimizden bahsettik. Her zamanki gibi çok rahattım onun yanında. Ama bu sefer sanki aramızda farklı bir enerji vardı. Sessizlikler uzuyordu. Göz göze geliyorduk. Ama kimse bir şey demiyordu. Bir ara şarap kadehini masaya koydu ve bana dönüp, "Aslı, biliyor musun, seni tanıdığıma gerçekten çok mutluyum," dedi. Gözlerinin içine baktım. Sesinde o kadar samimi bir ton vardı ki, bir an için kalbim sıkıştı. "Ben de," dedim. "Senden önce dümdüz yaşıyordum sadece. Seninle çok eğleniyorum, hayatıma renk kattın resmen," dedim ve gülümsedim. Gerçekten onun yanında çok mutluydum. Ama sanırım bundan daha fazlası vardı. Defne bakışlarıyla, davranışlarıyla benimle flört ediyordu. Bu biraz komiğime gitmeye başladı ve eğlenmek istedim. Şarabımdan bir yudum alacakken bilerek biraz üzerime döktüm.
Ah.
"Çok sakarım," deyip yüzümü astım. Defne bir bez getirmek için mutfağa gitti ama ben hemen üzerimdeki gömleği çıkardım ve "Sorun yok, hallettim," dedim.
Defne döndüğünde beni sadece sütyenle görünce şaşırdı. Ama gözlerini ayıramadı. Tekrar gözlerime bakması biraz zaman aldı ve onu öyle görünce kahkaha attım. Defne gülümsedi ve sana giyecek bir şey getireyim deyip gitti. Tekrar geldiğinde film bitmek üzere kaçırıyorsun. Otur artık dedim. Oturduktan sonra getirdiği tişörtü elinden aldım. Ve ah bu sütyen biraz sıktı çıkar da bunu öyle giyineyim dedim ve ona sırtımı döndüm. Bu kadar rahat davranmam onu şaşırtıyordu. Ama ben çok eğleniyordum. Sütyenimi çıkartıp önüme döndüm ve üzerimi giyindim. Olabildiğince yavaş hareket ettim ve Defne'nin izlemesini sağladım. Daha sonra film izlemeye devam ettik. Film bittikten sonra Defne bize kahve yaptı. Biraz sohbet ettik. Onunla sohbet etmek gerçekten çok güzeldi. Kendimi onun yanında dinlenmiş hissediyordum. Defne yine bir şeyler anlatıyordu ve ben gözlerimi ondan alamıyordum. Sanırım bunu fark etti ve bana bakarak kıkırdadı. Gözlerinin ne kadar güzel olduğunun farkında mısın? Nasıl bu kadar derin bakabiliyorsun? Diye sordu. Bu iltifatla ben de gülümsedim. Claire bana yaklaştı ve bana biraz benimle eğlenmek istiyormuşsun gibi geldi diye fısıldadı. Kalbim bir anda hızlandı ve geri çekildim. Flört etmek sorun değildi ama bu kadar yakınlaşmak beni biraz gerdi. Defne daha da yakınlaştı. Ben geri çekildikçe o daha da yakınlaşıyordu ve artık nefeslerimiz birbirine karışıyordu. Vücudum titremeye başladı. Defne usulca boynuma yaklaştı ve bir öpücük kondurdu. Daha sonra kulağıma eğildi ve demek benimle eğlenmek istiyorsun diye fısıldadı. Kalbimin atışlarını duyabiliyordum. Ardından boynuma bir kez daha öptü ve bir kez daha. Başını kaldırdı ve dudaklarıma yaklaştı. Dudakları dudaklarıma değdi ve beni uzun uzun öptü. Hiçbir şey yapamıyordum, ne kendimi ne de durumu kontrol edemiyordum, öylece kalmıştım. Ne geri çekiliyordum ne de karşılık veriyordum, tüm kontrol ondaydı. Defne bir anda üstümdekini çıkardı. Kalbim daha da hızlandı, titriyordum. Defne kulağıma eğildi ve az önce de böyleydin. Ama eğleniyordun. Sanırım eğlenme vakti bende dedi ve tekrar boynumu öptü ama bu sefer nazikçe değil. Onun bu hareketinden sonra kendimi iyice kaybettim ve kendimi tamamen ona bıraktım. Artık bana ne isterse yapabilirdi. Onu istiyordum. Claire yavaş yavaş aşağı inmeye başladı. Önce bir süre göğüslerimde oyalandı ve ben artık eriyordum. Ama bu ona yetmedi, dudaklarını tüm vücudumda gezdiriyordu. Biraz yumuşak, biraz sert. Yavaş yavaş daha da aşağılara indi ve sonunda oraya ulaştı. Ağzımdan tek bir söz çıkabildi. Onun ismi. Defne. Daha önce hiç bu kadar zevk aldığımı hatırlamıyorum. O bir harikaydı. Efsaneydi. Sabah uyandığımda Defne çoktan kalkmış ve gitmişti. Yanımda bir not buldum. Notta çıkmam gerekiyordu ama eğlence henüz bitmedi Aslı yazıyordu. Yüzümde bir gülümseme oluştu. Ama bir anda aklıma Cenk geldi. Ben şimdi ne yapacaktım? Cenk'e bunu nasıl anlatacaktım? Anlatacak mıydım? Bundan sonra ne olacaktı? Ne yapmalıydım?